Merhabalar, hoş geldiniz. Telefon yönlendirme nasıl yapılır? Sizlerden gelen yorumlar, sorular, tek tek videolarımızı çekiyoruz. Arkadaşlar, öncelikle Android telefon yönlendirme nasıl yapılır? Telefon uygulamasını açın. Sağ üstte bulunan 3 noktaya basın. Ayarlar tuşuna basın. Gelen arama sekmesine inin. Arama yönlendirmeye basın. Numaraları buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. iPhone ve iOS telefon yönlendirme nasıl yapılır? Telefonunuzdan önce ayarlar sekmesini açın. Daha sonra telefon sekmesine basın. Arama yönlendirmeye basın. Arama yönlendirme kapalıysa açın ve yönlendirmek istediğiniz numarayı oraya yazın arkadaşlar. Telefon yönlendirmeyi yaparsınız. Teşekkürler. İyi günler.